Yükselme kuralını kaybedince yukarıyla aşağı bir olur. Yüksek Askeri Şura, yaş diyoruz, danışmaktan geliyor. Artık rüzgar gibi geçen yaşlarda kimse kimseye bir şey danışıyor mu bilmiyoruz. Askerlerin azınlık kaldığı şurada, terfilerin ve tasfiyelerin nedenlerini ise tahmin edebiliyoruz. Öngördüğümüz doğru mu diye T S K'dan yakın zamanda emekli olmuş, kadroları tanıyan o komutanı aradım. Kararları değerlendirmesini istedim. Parti ordusuna dönüşüyor. Yaş'ın başta Genelkurmay Başkanı olmak üzere kimi komutanlar hakkında verdiği kararlar kamuoyunda şaşırtıcı bulunmuştu. Ancak o şaşırmadığını söylüyordu. Sonuçları itibarıyla malumun ilanıdır aslında. T S K'nın adım adım parti ordusuna dönüştüğüdür. Yaş'tan önce konuşmuştuk. Kimi askerlerin A K P teşkilatlarından referans alarak terfi peşinde koştuğunu anlatıyordu. Yaş'tan sonra şunu söyledi. Biat edenlerin ödüllendirildiği, A K P il ilçe teşkilatlarında birinci, ikinci derece yakını olanların kolaylıkla terfi aldığı, tarikat, cemaat bağlantısı bulunanların ise her türlü adli, idari kovuşturmaya tabi olsa bile dokunulmazlık zırhına büründürülerek ya görev sürelerinin uzatıldığı ya da terfi ettirildiği görülmektedir. Yaşa giderken kurmaylık etkisizleşmiş, kıdem önemsizleşmiş, yaş sınırı anlamsızlaşmıştı. Atamalara yansıyan durum için şunu söyledi. Teamül dışındaki terfi ve uygulamalar parti ordusuna gidişin en büyük göstergesidir. Bu da tarihi zaferlerle dolu Türk ordusu için çok üzücü bir durumdur. Siyasete bulaşmış, tarikat cemaatlerin cirit attığı bir ordunun sonunun ne olacağı Balkan Harbi'nden öğrenilebilir. Ankara'nın doğusunu görmeyenler. T S K'den emekli olalı çok zaman geçmemişti. Birçok ismi yakından tanıyordu. Yine de isimlere girmeden durum tespiti yaptı. Mustafa Kemal'in askerleri izleyen teğmenlerin T S K'dan ilişiğinin kesilmesinde parmağı olan generallerin terfi aldığı görülmektedir. Bunların meslek safahatları incelendiğinde uzun yıllar Ankara'da görev yaptıkları, komutanlık görevi yaptığı görülsün diye generalliklerinde teamüllere aykırı olarak birer yıl Ankara dışına çıktıkları ve hemen yine Ankara'ya döndükleri veya Ankara'dan hiç çıkmadıkları su götürmez bir gerçekliktir. Kendisi dağlarda çok postal eskitmişti. Şimdiki durumdan rahatsızdı. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde ordu komutanlığı yapanların terfi ettirilmediği, bunun yanında atandıkları kolordu komutanlığını bile yapmayıp yurt dışından hiç gelmeden orgeneral rütbesine terfi imkanı bulanların olduğu vakadır.
Bu durumun Ankara'nın doğusuna hiç gitmeden, komutanlık görevi hiç yapmadan ve yurt dışı göreve devam ederek terfi eden alt rütbedeki generallerde de terfide liyakat yerine biat ve referansın ne kadar önemli olduğunun işaretidir. TikTokçu Hacı Paşalar var. Kameralar önünde iktidarı öven generallerin herkesin önüne geçmesi için de şu yorumu yaptı. Kendisinden daha kıdemli orgeneraller varken dönemin başbakanı Binali Yıldırım'a tüyleri diken diken olan bir kişinin kuvvet komutanı yapılması ve diğer orgenerallerin de bu adaletsiz ve T S K gelenek ve görenekleri haricindeki durumu uygun bulmaları mümkün değildir. Dikkatini çeken bir de sağlık raporları detayı vardı. Sağlık sebebiyle dilekçe verip harekat sahalarından uzaklaşan ama her nasılsa muharip raporu alıp generallik basamaklarını birer birer çıkanlardaki Hint kumaşının ne olduğu anlaşılabilir değildir.
Acaba Tuğgeneral, Tümgeneral, Korgeneral yapılanlardan kaçının birinci, ikinci derece akrabası A K P il, ilçe teşkilatlarında görev almaktadır? Bir de son dönemde ibadetlerini gösteri şeklinde yapan, sosyal medyasında bunu duyuran, hatta resmi kayıtlara geçiren askerler vardı. Korgeneral, Tümgeneral yapılanlar, görevi uzatılan generaller içerisinde kaç Hacı Paşa vardır? Her Müslümana farz olan hac farizası acaba terfi için belirli yerlere mesaj vermenin bir aracı haline mi getirilmiştir? Sadece bu kadar değil, T S K'da hiç olmayan şekilde TikTokçu paşalar türemişti. Birliklerinde kendilerinin de dahil oldukları dava konuları basında çarşaf çarşaf yer alan generallerin yaş kararıyla görevine devam ettirilmesi, Instagram hesabı bulunup buradan taamüllere ve T S K gelenekleri talimatlarına aykırı bir şekilde sürekli yayın yapanların veya TikTok videolarıyla bir nevi imaj çalışması yapan generallerin göreve devam edebilmelerini açıklayabilecek bir mantık zerresi var mıdır?
Bu gibi davranışları bırakın sergileyebilmek, bir subayın aklına bile gelmezdi önceki dönem T S K'sında. Bu kutsal yuvaya yakışmayacak çiğlikteki davranışları sergileyenlerin güvendikleri yer neresidir? İnsan sormadan edemiyor. Albaylara reva görülen muamele. Bir de ispiyonculuğun hortladığı kanısındaydı. Son yıllarda terfi ettirilen siyaset tarikat referanslı generaller acaba ikinci. Abdülhamit dönemindeki jurnalciler gibi kendileri gibi düşünmeyenler, kendilerinden olmayanlar hakkında siyasi parti, il, ilçe teşkilatlarıyla personel hakkında bilgi aktarımı sağlıyor mu? Bunun en büyük alameti bir sene önce terfi ettirilip bu yıl emekli edilen generallerin ve bir sene önce görevi iki yıl süreyle uzatılıp bu yıl emekli edilen albayların olmasıdır.
YAŞ'ta hep atamaları konuşuyoruz. Bir de kadrosuzluk gerekçesiyle görevine son verilen albaylar var. M S B Personel Genel Müdürlüğü'nün vebali ağırdır. Her sene olduğu gibi yine kadrosuzluk kılıfıyla albaylar emekli edilmiş ama bu personelin açıklanması hemen yapılmamış ve albayların acaba durumum ne oldu düşüncesinde günler geçirmesine sebebiyet verilmiştir. Düşünün, YAŞ salı günü toplandı, bir saatte sonuçlar açıklandı. Aslında emekli edilen albaylar da belli ama emekliliklerin açıklaması cuma günü mesai bitiminde personelin kişisel bilgi sayfasından tebliğ ediliyor. Yılların emeğinin karşılığı bu tarz bir uygulama olmamalı. Konuştuğum asker olası bir iktidar değişikliğinde tartışılacak en önemli konunun T S K olacağını düşünüyordu. Atatürk ilke ve inkılaplarından ve kurucu ayarlarından saptırılan bir ordunun tekrardan eski haline döndürülmesi çok güç olacaktır. Mütakip dönemdeki olası bir iktidar değişikliğinde hükümetleri bekleyen en zor görev bu olacaktır. Meyveyi yemek için ağaca tırmanmak gerekir. Aksi halde ne meyve kalır ne de ağaç.